Değerli dostlar, bahar ayında biz bakımımızı zaten arılarımıza yapıyoruz. Ama bir kovanımız 10 çıta, bir kovanımız 3 çıta. Abi bu arıda bir problem var ya da ana arı kötü, ben ne yapacağım? Zaten kışa girerken de böyleydi. Ona bir şans daha verelim. Ne yapalım biliyor musunuz? Yani zaten Mart ayındaysak, erken bahardaysak, Mart, Nisan ayındaysak güçlü kolonilerimizden değerli arkadaşlar kapalı yavru alıp zayıf arımıza verelim. Muhakkak arılığımızda hem yağmayı önlemek hem de huzuru arttırmak, bal verimini ileriyen dönemlerde arttırmak amaçlı bir arıcının bütün kolonisi hemen hemen birbirine yakın olmalı. Yani bir kovanı 3 katlı, bir kovanı 3 çıta olmamalı değerli arkadaşlar. Bunun için de güçlüden alıp zayıfa vermeli. Arı ilerlemiyorsa, ana arı çok çok kötüyse ana arı değiştirme yöntemlerine gidelim. Ama bir kereye mahsus o arıya bir heyecan katalım. Belki buna ihtiyacı vardır. Çünkü ana arı her zaman içeride işçi arı nüfusu kadar yumurtlar. Belki kendisine yumurtlama performansı mevcut, yumurtlayacak. Fakat işçi arı olmadığı için, yani yumurtlasam da zaten 34.5 sıcaklığına bu kadar işçi arı bunu getiremeyecek. O yüzden ben az yumurtluyorum. Eğer işçi arı nüfusu fazlaysa olacak demesi adına ona bir şans vermeliyiz. Peki abi sadece kapalı yavru versek yeterli mi? Eğer siz bunu gözlemleyebilirsiniz. Kapalı yavru verdiğinizde saracak gibi ise, onu kollayacak gibi ise sadece kapalı yavru verin. Ama koloniniz çok çok azsa başka bir koloniden değerli arkadaşlar ana arıyı almamak şartıyla dikkatli bakın çıtanıza. Hem kapalı yavru hem larva da olsun, çünkü üzerinde yavru arılar olacaktır. Bakın arılar üzerinde olarak aynı arılıkta boş bir kovana koyun. Kendi boş bir kovana koyun. Orada bir saat kadar kalsın ağzı açık bir şekilde. Neden? Çünkü uçmasını bilen tecrübeli işçi arılar çıkıp kendi eski kovanına gidecekler. Geriye bir saat sonra kapalı yavrular ve sadece uçmasını bilmeyen yavru arılar kalacak. Hemen onu da arısıyla beraber destek vermek istediğiniz zayıf koloniye vereceksiniz. Abi o arıları öldürmeyecekler mi? Hiç merak etmeyin. Arı hiçbir zaman yavru arıyı öldürmez değerli arkadaşlar. Yavru arının her zaman dokunulmazlığı vardır. Aynı insanlarda olduğu gibi. Ve koloninizi bu şekilde hızlı bir şekilde arttırabilirsiniz. Beraberinde strafor da koyun. İçten de şöyle bir sarın. İçerideki ısıyı da bir arttırın. Varsa biraz da şurup desteği verin. Bakın o arı ne hale gelecek. Muhakkak erken baharda zayıf kolonilerinize ister kapalı yavru, isterse değerli arkadaşlar arılı kapalı yavru olarak takviye yapmayı asla ihmal etmeyin. Abi peki yazık değil mi? O 10 çıtalı kovanım zaten benim maşallah yürüyecek gidecek. Eğer vakit erkense o arı zaten sizin değil değerli arkadaşlar. Sıkışacak, bir yerden sonra çıkmaza girecek, oğul verecek. Belki de sizin gitmediğiniz bir gün bir arıcı gelip başka bir ağaca gidecek, arıcı da onu alacak. Yani o arı zaten sizin olmayabilebilir.
Bu sebepten dolayı dengeli gidin. Koloni yönetiminde kontrol daima sizde olacak. Siz sadece arıya yönlendirme ve yön verme işleminden sorumlusunuz. Arıya destek verme, arıya kapalı yavru verme desteğini arılığınızda bir örnek yaparsanız daha da güzel, daha da verimli bir arıcılık yapmış olursunuz. Beraberinde çok sorulan sorulardan biri, peki abi ben bölmek istiyorum, ne zaman böleyim? Değerli arkadaşlar, Nisan ve Nisan'ın ortası sonu gibi bölmek daha uygun. Arınız çok güçlü çıkmışsa bahardan değerli arkadaşlar, erken bölmek pek uygun değil. Ona biraz kat atıp, eğer destek verilecek zayıf arınız yoksa kat atıp biraz rahatlatın. Biraz daha vakitin geçip o şekilde bölmeniz daha uygun olacaktır. Peki abi sen destek ver diyorsun. Biz tam aksi biliyoruz. Bal sezonunda arılara işçi arı desteği verin. Daha önce öyle söylemiştin. O bal sezonuna 21 gün kala yapılacak işlem değerli arkadaşlar. Erken baharda, yani daha bahar arılarımızı güçlendireceğiz, arılarımıza bakacağız. Bu dönemde bizler arılarımızı çoğaltmak, kovan sayımızı çoğaltmak, arttırmak, bunlarla meşgul olmalıyız ve kovan düzenimizi bir tutmakla meşgulüz. Bu sebepten dolayı kovan dengelemek çok çok önemli. Yine sizlerin de katkı sağlayan yorumlarınız, faydalı mesajlarınız olacaksa bu videonun altına da yorumlarınızı bekliyoruz. Sizleri seviyoruz. Bütün meslektaşlarımız çok değerlidir. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olunuz.